Bir şey var. Gelsene bak, bak çocuklara bak.
Hayır insan bakın.
Hayır, senin bakma hakkınız, sizin bakma hakkınız var mı buna?
Bakın ben polisleri arayacağımı söyledim. Adamlar biraz çıktı oradan.
Hayır, size yol kesme hakkınız mı var mı?
Hayır, yol kesme değil.
He?
Yol
Şu
Üç araç
kesme değil.
an yol kesmişsiniz.
da aile dolu ya.
Evet ama ben şüpheliyim.
Şu an neden yolu kestiniz?
Ben Kötekli'de orada yangın bekliyordum.
He?
Hayır, neden
Yangın bekliyordum.
Neden yolu kesiyorsunuz?
şüphelendiniz?
Neden şüphelendiniz?
Sizden şüphelendim.
Tam neden?
Plakalarınız yabancı.
Ya neyden?
Kimin plakası?
Yabancı plakalarınız efendim.
Allah'ıma sabirin.
Hayır.
Yani tatildeyiz.
Plakalarınız yabancı.
Burası tatil yeri.
Polis değilsiniz beyefendi.
Polis misiniz siz?
Ben polisi aradım zaten. Polis geliyor şu anda.
Sizin yaptığınız şu an suç mu?
Plakamızı görmedin mi?
Siz ne diyorsunuz abi şu an?
Sizin yaptığınız suç değil mi?
Ben görevimi yapıyorum şu anda.
Hayır, biz sen kimliğini Sen görevin senin
Göreviniz nedir?
Benim, hayır.
ne?
Ne derseniz deyin abi.
Siz kimsiniz ki göreviniz ne?
Polisler gelsin, ben polislerin gelmesini
Görevin ne abicim söyle.
Siz kimsiniz
bekliyorum.
Polis misin? Çıkar kimliğini.
beyefendi? Siz kimsiniz?
Ben vatandaşım. Ben halkım.
Kimsiniz?
Biz de vatandaşız.
Kimsiniz ama?
Benim şurada ya ormanım yanıyor.
Şu an kimsiniz?
Tamam
İsminiz
Bizim de yanıyor
mı?
ne?
abicim.
İsminiz ne?
Ben şu anda ormanım yanıyor.
Biz gazeteciyiz. Soruyoruz size. Siz kimsiniz?
Tamam işte ben de Kötekli Medya Duygu Emlak.
Kimsiniz? Adınız ne? Kimsiniz?
Muharrem Duygu.
Tamam da şu anda neden yol kesiyorsunuz?
Yol kesmiyorum. Sadece şüphelendiğim için araçları durdurmalarını söyledim.
Ya şüphelenecek ne var Allah Allah.
Neyden şüphelendiniz?
Ya yangından kaçıyorlar belki.
Neyden şüphelendiniz?
Biliyor musunuz? Belki ormanı bunlar yaktı. 3 tane yabancı plakalı
Belki siz yaktınız.
Ya o
var.
Belki siz.
çocuklarımız var. Bak bak.
Sen hangi gazetedesin abi?
Ben mi?
Evet.
Ben Euronews'te çalışıyorum beyefendi.
Efendim?
Euronews'te çalışıyorum.
Ha tamam işte.
Abicim çocuk var ya, çocuk ya, çocuk.
Abi bakın. Bir polisler gelsin, bir GBT yapsın.
2-3 yaşında çocuklar var.
Tamam, ondan sonra bir şey yoksa gidebilirsiniz.
Ya yapsın yapmasın değil, biz yangından çıktık.
Tamam mı?
Yangından gidiyoruz o yüzden.
Efendim?
Tahliyeye geçiyorum. Ailem orada.
Tamam, bu tarafa açıverin o zaman arkadaşlar. Bu arkadaşlar kalsın. Siz geçin abi o zaman.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Benim yukarıda şurada koz ağacım yanıyor. Özlücemler aşağıya yanıyor benim ormanım.
Sen bizden ne gördün? Sen bizden ne gördün?
Kardeşim bakın, ben sizden sadece şunu istiyorum.
Evet.
Sadece polis gelsin, sizden bir GBT alsın.
Ya
Sen bizden ne
Ben bunu istiyorum.
tamam, neye göre?
Sen bizden ne gördün?
Neye göre, neye göre?
Tamam mı?
Biz dağdan mı iniyoruz?
Sen bizden ne gördün?
Polis ilgilensin.
Kardeşim ben oradaki polisleri arkadaşları aradık.
Başımıza iş açma bizim.
Geliyorlar.
Ben emniyete giderim. Emniyet neredeyse.
Tamam, beraber gidelim şuraya kadar.
Getir, emniyet gelsin oraya.
Tamam yürü.
Takip edin beni.
Eşkıya mısın sen, yol kesiyorsun ya?
Eşkıya falan değil.
Neyse o zaman.
Ben ormanımı koruyorum.
Sen kimsin? Orman
Ormanın görevlisiyim ben.
zamanı
Buranın
Ya yürü oradan
kimlik göstereceksin.
halkıyım.
Allah'ını kurban ya.
Biz de halkız.
Ben buranın halkıyım.
Biz de halkız.
Bizim de memleket yanıyor.
Bizim de memleketimiz yanıyor. Evimize gideceğiz.
Her yer yanıyor.
Sadece takip edin.
Edemem seni takip. Çek şu yolu.
Gidecek olduğunuz yer gene orası. Orada da durduracağım.